He.
O amca çocukları. Ha.
Bu Hasan'ın karısı da Zeynep. Yani senin dedenin babası buna göre Hasan, karısı da Zeynep. Hasan'ın iki tane oğlu var buraya göre. Bir tanesi Osman, bir tanesi de senin deden Ömer.
Var var oğlu da. Bir Hacı Mustafa var, Hakkı var. Onlar şehit olmuşlar. Osman da dahil. Osman da şehit olmuş.
Sarıkamış'ta gelmemiş adamlar.
Öyle mi?
Erzurum'da.
Erzurum.
Benim dedemin üç abisi. Biri Hakkı, biri Hacı Mustafa, biri Osman. Bunların üçü de Osmanlı-Rus Harbi'nde şehit olmuşlar.
Evet. Bir tanesi kim? Hasan mı dedi?
Kulak yavaş.
Yalnız bu Osman İmamoğlu Ömer'in kızı Ayşe ile evli.
Erkek. Hava.
Ayşe diyor burada.
İkinci bir eşi olmasın.
İsim değişik mi acaba lan?
Belki kimlikle şeyde farklı olabilir yani
Hava.
Tabii tabii.
söylemde.
Hava diye biliyor biz.
Şimdi
Yine doğru işte bunlarla
Ayşe ile
Osman'ın anasının adı mı Hava?
Reis indiniz mi?
bunlarla akrabalıkları var bu Osman Gil'in.
İndiniz mi? Neredesiniz?
Anadan geliyor demek ki. Olabilir yani.
Ha, tamam.
Millet hava der de orada değişik olur.
İnince şu Tahir'e bir traktör bir parke atın oldu mu?
Osman Ayşe ile ayrılmış.
Tahir aşağıda var ya.
Ayrılmışlar.
Yok Tahir Tahir.
O adı Ayşe mi diyorsun sen?
Ahmet Hoca'nın karşısında var ya, Ahmet
Ayşe diyor.
Ayrılma değil ya, o ölmüş, yeniden evlenmiş.
Hoca'nın karşısında. Tahir.
Ayşe mi öldü?
Tayyar Tayyar he. Tamam.
Hava biliyor biz.
İyice doldurun.
Hava ölmüş.
Tamam. Tamam canım.
Tekrar evlenmiş. Sonraki aldığı da Zöhre.
Karıştırdın abi sen ya.
Sen Osman'ın karısını mı diyorsun? Ne diyorsun?
Sen Zehra diyorsun daha dünkü kadın ya.
Zehra.
Tamam işte bu.
Hasan emminin karısı mı?
Bu şeyi anlatıyor, Osman'ı anlatıyor.
Sen şey Osman'ı mı soruyorsun?
Osman'ı soruyor.
Ha.
Yerindeyim yerindeyim kardeş.
Osman'ı Osman.
Osman'ın karısı kim? Adı ne?
Tamam. Kardeş gözlerinden öpeyim.
Yani dedenin kardeşinin karısı.
Bir ihtiyacın var mı? Gel gel. Tamam.
Burada
Tamam kardeş.
Akrabalıkları var işte, demek oradan geliyor.
Zaten
evet.
kendi çocuğuna da gene bacısı
Abi özür dilerim ya, şey var ya.
Gel gel.
şeyini almış işte yani akrabasını almış yani.
Özür dilerim arkadaşlar.
Bu İmamoğullarla akrabalıkları var bunların.
Var var.
İşte demek ki
Var işte bu Osman'ın karısı Ayşe.
karısı işte İmamoğullarından demek ki.
He.
Sonra ayrılmışlar ama.
Ayrılma, Osman ölmüş savaşta.
Ölmüştür ya o zaman, bilmiyorum nereden.
Vallahi
Osman savaşta şehit olunca kadın tek başına kalmış, ayrılma falan yok. İki oğlu bir kızı var, üçünü de büyütmüş.
iki oğlu bir kızı var. Evet, doğru.
He, onları büyütmüş.
Kızın adı Fatma.
Yok, ebenizin adı neydi lan şeyin?
Hangi?
Ömer'in anasının adı.
Naime.
İmamoğlu'nun Süleyman'ın karısı Naime.
Naime.
Burada Fatma diyor.
Onu nereden buldun sen?
Bu kayıtlardan çıkarttılar.
Osmanlı arşivinde abi.
Ya onu demek ki kayıtlarından halk arasındaki şeyler tutmuyor birbirine.
Değerli izleyenler, bugün Tokat'ımızın yaprağıyla meşhur Emirseyit kasabasına geldik. Sevgili başkanımızı ziyaret ederken kamera arkasında çok ilginç anlara şahitlik olduk bizler. Az önce, yani birazdan da sizlerle paylaşacağız. Yanımızda İstanbul'dan gelen bir misafirimiz var. Ailesini araştırmak için Birol amcamız var. Öncelikle sizleri kendisiyle bir tanıştıralım. Efendim, öncelikle Tokat'ımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Az önce güzel bir ana biz de şahitlik yaptık.
Evet.
Sizler soyunuzu araştırıyorsunuz.
Evet.
Bulmak için de İstanbul'dan buralara geldiniz.
Evet.
Onun öncesinde şöyle bir sizi tanıyalım, kimsiniz? Sonrasında sorularım olacak.
Benim ismim Birol Özkay. Adımda bir de Mustafa var. 1944 doğumluyum. 3 ay sonra 80 yaşıma basacağım.
Buyurun.
Bu yaşıma kadar baba sülalemden kimseyi tanımadım. Ne hikmetse babam buradan, köyünden ayrılıyor 13 yaşında. 1800'ün sonlarında İstanbul'a geliyor. İstanbul'da kendine yeni bir hayat kuruyor. Bir daha ne Tokat'a geliyor ne Tokat'tan kimseyi arıyor. Onun da nerede olduğunu bilmedikleri için Tokat'tan da kimse oraya gelmiyor.
Evet.
Şimdi ben bunca sene sonra sağ olsun Mehmet Ali Öz isimli bir araştırmacı arkadaşın yardımıyla Tokat'ta kendi aileme dair bilgileri edinmek için konuştum, yardımını istedim. O da yaklaşık 6 aylık bir araştırmayla Tokat'ta soyadı Kadıoğlu, Kadızade, Kadıgiller olan bütün onlarca kişi var meğerse Tokat'ta. Bütün ailelerin seceresini çıkarttı. Benim hatırladığım bazı şeyler var. Dedemin adı Osman, babaannemin ismi Ayşe, babam Ahmet oğluna Osman ismini veriyor. Kızına da Yıldız Ayşe ismini veriyor. Yani birine annesinin adını, birine babasının adını veriyor. Kendi ismi de zaten dedem Osman'ın dedesinin adı Ahmet.
Burada sağ olsun başkanın yardımıyla aileyle iltisaklı olabilme ihtimali olan arkadaşlar arandı. Onlar eksik olmasınlar geldi. Bir tanesi Taşkın arkadaş, yani Taşkın benim dededen kuzen olduğum bir arkadaş. Biri de onun abisi Hacı Mustafa.
Hacı Mustafa.
İkiniz de çok sağ olun, var olun. Sizle de bir yerden bir biçimde arkada şeyiz, akrabayız herhalde. Ve bu dededen kuzenlerim bana ailemin, yani yakın ailemin çocuklarına çok benzediğimi söylediler. Ben de çok sevindim. Şimdi eğer mümkün olursa bugün veya yarın onları Seyit Ali Köyü'nde ziyarete gideceğiz. İnşallah Emir Seyit Köyü'nde ziyarete gideceğiz. İnşallah bunca sene sonra soyumdan birileriyle tanışmanın keyfini yaşayacağım. Köy meydanında da bir şenlik yapacağım. Bunun şerefine.
Ne güzel.
İnşallah.
Peki efendim, biraz daha az önce araştırmalar aranızda tartışma oldu. Yani kim kimin neyidir diye.
Valla derlenip toplanması gereken bilgiler. Tabii o bilgileri hem Taşkın'la hem Hacı Emmim'le konuşacağız. Doğruluğuna emin olmadığım şeyleri şimdi yarım yamalak hatırlayıp ifade etmek istemiyorum.
Peki efendim, inşallah soyunuza kavuşursunuz diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Değerli izleyenimiz, hemen belediye başkanımız da bu ana şahitlik etti. Onun da duygu ve düşüncelerini alalım. Sayın Başkanım, size ziyaret geldik ama başka bir ambiyansla karşılaştık.
Kısmet arasam, yani haber versek gelme şansınız yoktu.
Köy meydanında bütün
Nasip oldu. Birol amcanın ayaklarına sağlık. Ben heyecanlandım şahsen, hem mutlu oldum. Sağ olsun hemşerilerimiz de çok duyarlılar.
Emir Seyit köyünün davetli olduğu bir şenlik yaptı.
Gerekli ilgi alakayı gösterdiler. Misafirimizin başımızın üstünde yeri var. Sizlerin de ayaklarına sağlık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Yemeği
Tekrar teşekkür ediyorum sizlere de.
İsmin ne abi senin?
Birol, Mustafa Birol.
Mustafa Birol. Yine de bir Mustafa bağı var bak. Baban onu bilinçli koymuştur o ismi. O Mustafa'yı.
Beni bilmezler. Babam Ahmet'i bilmeyen beni bilir mi?
Senin kökün buradan mı?
Yok yok. Efendim?
Senin.
Buradanmış işte. Topu buradan gidiyor.
Kim senin deden, atan, soyun?
Babam Ahmet.
Hı?
Ahmet bu Osman'ın oğlu.
Yani senin dedenin kardeşinin oğlu.
Buradan çocuk yaşında bırakmış İstanbul'a gitmiş.
Nedense bir kavga olmuş, dövüş olmuş, bir şey.
Sebebini şeyini bilmiyor kendisi de.
İstanbul'a göçen hangisi?
Ahmet.
Rıfat da olabilir. Ahmet sonradan kendisinin kullandığı bir isim de olur. Beni bulmasınlar diye.
Burada Rıfat var.
Yok, bu benim babam ya Ahmet ismi ya Rıfat.
Ben de diyorum ki işte Rıfat burada var bir tane, belki de koydular yani.
Osman'ın üç çocuğundan bir tanesi benim babam. Yani senin dedenin kardeşinin üç çocuğu var.
Allah Allah. Ya
Bir tanesi benim babam.
senin babanın gittiğini
Kadir olaydı, Kadir şey olaydı, Kadir bilirdi bu işleri.
duyardık ya, hiç öyle bir şey duymadık.
Ama bu senin,
1800'lü yılları anlatıyor abi, nereden bilecek?
Hı?
Efendim Mustafa abi.
1800'lü yılları anlatıyor.
Alo.
Bir kısmı o zaman doğmuş.
sen dedenin Ömer'in doğum tarihini biliyor musun?
Alo. Alo. Efendim Mustafa abi.
E-Devlet'te var.
1833.
Ha, doğrudur.
Benim dedemin doğum tarihi de 1825.
Ararız alırız.
Senin deden 8 yaş daha küçük. Benimki daha büyük.
Sen bu
Osman dediğim. Ha.
Osman dediğin ha. Bu savaşta kalan Erzurum'da kalmış o.
Valla ben savaşta kaldığını sizden öğreniyorum.
Savaşta kalmış. Erzurum'da hastanede ölmüş.
Bunun adını
Benim adımı da öbür küçük kardeşinin şöyle, benim babam benim adımı Cihan koymuşmuş.
Evet.
Amcası geliyor en küçük kardeş.
Ömer'in kardeşi yani en küçük kardeşi.
Ömer'in kardeşi en küçükleri, yani Osman'ın, Ömer'in, Hakkı'nın, Hacı'nın kardeşi en küçükleri Tevfik vardı.
Erkan'ım sen köyde misin?
Evet.
Tevfik Alan.
Bu Mustafa abi yukarıya eskavatör çıktı ya.
Kapı komşuydu. O gelmiş, oğlanın adını ne koydun demiş.
Onu Kardeşin getireyim. Onu bir aşağı getir de Tokat'a götüreyim ya.
Cihan koydum amca demiş babam. Olmaz demiş.
Misafir var çıkamıyorum. O zahmet var.
Kardeşimin adını koyacağım, Hacı Mustafa olacak demiş.
Hadi canım sağ ol. Teşekkür ederim.
Hmm,
Benim adımı tekrar değiştirmişler, nüfusa Hacı Mustafa diye yazmışlar.
anladım.
Şeyi, ya onlardan Osman'ın çocuğu burada bir Rıfat var, bir Hasan var.
Ha?
Ha doğru Rıfat var.
Bir de şey var işte, kız
Ha doğru Rıfat emmi.
Fatma var.
kardeşleri var. Naime miydi adı? Naime.
Vay be.
Bir de kız kardeşleri var. Üç kız, üç kardeş.
O Naime Fatma mı geçiyor acaba?
Fatma olabilir o nüfus adı.
Tabii.
Onlar yaşıyor mu?
Hiçbiri
Yok.
Öldü
yaşamıyor.
Hiçbiri yaşamıyor.
Torunları var.
Şeyin, Hasan'ın çocukları da öldü. Hiçbiri yaşamıyor. Üç tane oğlu vardı. Birinin adı Osman.
Doğru izle ama. Taşkın abi. Doğru adres.
Şimdi o Osman'ın torunu emekli albay. Tokat'ta oturuyor. Hatta şurada oturuyor herhalde.
Ha, o beni aradı. Onun adı neydi?
Mustafa Alan.
Mustafa Alan.
2000
Gündüz.
Yani
Binbaşı
Kardeş, Naime nenenin kimlikteki adı neydi?
Hasan'ın 3 tane çocuğu var.
Fatma diye hiç duydun mu ismini?
Osman'ın üç tane çocuğu var.
He?
Birinin adı
Binbaşı oğlum ya.
Naime mi geçiyordu?
Hasan, birinin adı Rıfat, birinin adı Naime.
Binbaşı var.
Naime nene rahmetli Rıfat dedenin kardeşi değil mi?
Doğru.
Bu Hasan'ın üç tane çocuğu var.
Milletvekili aday adayıydı Osman'ın. He tamam. 2002 beni aradı destek olun o
Şimdi
Hasan'ın.
zaman dedi
Evet.
En büyüğü Osman, onun küçüğü Duran, onun küçüğü Bünyamin.
Fatma geçmiyor, Naime geçiyor. Evet.
Onların üçü de öldü.
Evet.
Hacı abi. Hacı abi Naime geçiyormuş kimlikte de. Fatma diye hiç duymadım diyor Gündüz.
Naime Süleyman Yılmar'ın anası ya.
Rıfat dedenin kardeşi işte. Annesi he. Amca Fatma olarak isim diyor ya, Naime geçiyor ismi o Naime.
Öyle mi? Tamam, olabilir.
Naime.
Naime o Fatma diye biri.
Naime evet. Bir konu vardı onunla ilgili sordum Gündüz. Hadi gözlerinden öpüyorum. Görüşürüz.